Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz ve sizlerden gelen soruları da yanıtlamaya çalışıyoruz. Arkadaşlarım, yorumlara baktığım zaman sınavlarda hangi konulardan sorumluyuz, işlediğimiz yere kadar mı sorumlu olacağız diye soruyorsunuz. Öncelikle şu noktayı belirtmem gerekiyor. Bizler gelişen ve değişen bir dünyada yaşadığımız için önceki yapılan açıklamalarla şu anda yapılan açıklamalar arasında farklılıklar olabilir. Bu değişiklikler bizlerden kaynaklanmamaktadır, kurumlardan kaynaklanmaktadır. Onlar hangi yönde açıklama yapıyorlarsa bizler de o yönde sizlere net bilgiler vermeye çalışıyoruz. Daha önce söylemiş olduğumuz gibi sınavı olan arkadaşlarımızın sınavları iptal değil, sınav olmayan arkadaşlarımız da sınavlarını gerçekleştirecekler. Sınavları gerçekleştireceğiz. Peki hocam diyorsunuz, fakat önceden sınav olan arkadaşlarımızın konuları azdı. Bizler tüm konulardan mı sorumlu olacağız? Tüm konulardan sorumlu olacaksak iş yükümüz artacak. Neden bu şekilde yapılıyor diye soran arkadaşlarımız var. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, birinci sınavlarını olan arkadaşlarımız için herhangi bir problem söz konusu değildir. Sınavları geçerlidir. Çünkü Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk bu yönde bir açıklama yaptı. Sınav olmayan arkadaşlarımız da sınavlarını gerçekleştirecekler. Fakat şöyle bir handikap ortaya çıkıyor arkadaşlar. Önceden sınav olan arkadaşlarımızın işledikleri konular azdı. Sınav olduktan sonra farklı süreçlerle karşılaştık ve ne oldu? Önceki arkadaşlarımız 2 üniteden sorumluysa bizler şimdi 5 üniteden mi sorumlu olacağız? Sizler ne yapacaksınız? Sınav olacağınız dersin öğretmeniyle iletişime geçeceksiniz. Bu durumu öğretmenlerinizle konuşacaksınız arkadaşlar. Eğitim alanında her zaman sizlerin yanında olmaya, sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Öğretmenlerinizle iletişime geçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu zamana kadar işlemiş olduğunuz konulardan sorumluysanız onlar sizlere gerekli bilgileri verecektir. Gerekli açıklamaları da yapacaktır. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre genel bir bilgi söz konusu olmadığı için özel olarak sizler öğretmenlerinizle iletişime geçerek hangi konulardan sorumlu olduğunuzu, hangi konulardan sınava gireceğinizi öğrenebilirsiniz. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.